ÇOMÜ'nün ritminden herkese merhaba. Bugün halk sağlığından ve sağlığın felsefesinden bahsedeceğiz. Konuğumuz Halk Sağlığı Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Coşkun Bakar. Hoş geldiniz Coşkun Hocam.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle nazik davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Burada olmak çok güzel.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, ismim Coşkun Bakar. Ee, ben e, halk sağlığı tıp hekimiyim. E, aynı zamanda halk sağlığı uzmanıyım. Ee, Gazi Tıp'tan mezun oldum. Ondan sonra yine uzmanlığımı Gazi Tıp'ta yaptım. iki bin yedi yılından itibaren de Çanakkale'de öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Ee, iki bin on bir yılında doçent, iki bin on sekiz yılında da profesör oldum. iki bin on sekiz yılından itibaren de profesör olarak halk sağlığında öğretim üyesi olarak e, görev yapmaktayım. Halk sağlığında ağırlıklı olarak e, Çanakkale'de çevre sağlığı konularıyla ilgili hem akademik olarak hem de e, toplum, sivil toplum örgütleriyle birlikte çalışma olanağı buldu. Onun dışında yaşlı sağlığı yine en çok çalıştığım konular içerisinde yer alıyor. E, epidemiyoloji e, ve sosyal sağlıkta ilgilendiğim konular arasında. Son zamanlarda da e, felsefe, felsefe tarihi ve bilim tarihi gibi e, insan aklının tarihiyle aslında e, ilgileniyorum. E, yani benimle ilgili aklımdan kalan, geçenler bu kadar. Sorularınıza devam edebiliriz.
Tamam hocam. Ee, öncelikle isterseniz halk sağlığının bir tanımını yapalım.
Hı hı.
Halk sağlığı nedir Coşkun Hocam?
E, halk sağlığı e, insan sağlığıyla ilgilenen e, bir disiplin. Tıp içerisinde e, kendine yer buluyor. E, koruyucu hekimlik, e, sağlığın korunması, koruyucu hekimlik olarak da tanımlanabilir. E, biz e, halk sağlıkçıları olarak e, diğer klinisyenlerden, yani bir hasta bakan hekimlerden farklı olarak e, insanların e, ve toplumların sağlıklarıyla ilgileniyoruz ve o sağlıklı durumunun devamı için çaba sarf ediyoruz. E, siz bir klinisyen hekimsiniz. Siz, size bir hasta başvurduğunda ve onun şikayetleriyle ilgileniyorsunuz. Ama biz başvurmasını beklemiyoruz. E, insanların yaşadıkları yerde, çalıştıkları yerlerde, toplumun içerisinde buluyoruz onları. Ve e, kendilerinin farkında olmadıkları sorunları yakalayıp o sorunların çözümleri için politika ve program geliştirmeye çalışıyoruz. Bunları izliyoruz yakından. Hem toplumu uyarıyoruz, hem yöneticileri, karar vericileri uyarıyoruz. Hem de düzenli bir şekilde bunların izlenmesini sağlıyoruz. Yani tüm toplumu bir toplum ele alıp onun üzerinden sağlığın korunmasına çalışıyoruz. Ben şöyle anlatmaya çalışıyorum.
Hastaneye giresiye kadar insan sağlığıyla ilgili alanlar bizim alanımız. Yani biz eğer hastane kapısına gelmesini engellemeye çalışıyoruz aslında insanların. Ne demek bu? Yani hasta olmamalarını sağlıyoruz. E, ama bir şey hastaneye girdiği andan itibaren artık o onu size teslim ediyoruz. E, siz gereğini yapıyorsunuz zaten. Ama biz e, öncesinde e, toplum içerisindeki hem çevre, hem kültür, hem sosyal boyutu e, birçok boyutla ilgileniyoruz. Halk sağlığı, yani bir klinisyen hekim e, sadece hasta, organ, dokularla ilgilenirken biz bunun dışında toplumun içerisindeki dinamiklerle de ilgilenmek zorunda. İş sağlığı gibi, çevre sağlığı gibi, ruh sağlığı gibi, ekonomik sıkıntılar gibi birçok sorunla birçok alanda ilgileniyoruz. Bu da bizi zenginleştiriyor, farklı disiplinlerle çalışma mecburiyeti beraberinde getiriyor. Yani kısaca bu şekilde tanımlayabiliriz.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı ne zamandır var?
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi, öncelikle en çok da buna sevindim. Bir kayıtta anabilim dalımı kayda geçmiş olacağım. Hakikaten çok güzel oldu bu program. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı benim buraya iki bin yedi yılında başvurmamla birlikte başladı. Çanakkale'de daha önce benden önce halk sağlığı uzmanlarının çalıştığını biliyorum. Yani ilk halk sağlığı hizmeti veren ilk uzmanlar değiliz. Hatta bir tanesiyle ben eğitim döneminde tanışmıştım. Çok kısa bir süre burada kaldı. Daha sonra başka bir yere gitti. Hatta bizim intern eğitimlerimize falan da katkı verdi. Ama bir tıp fakültesi bilim dalı olarak burada ilk biziz. Benim iki bin yedi yılında geldim ben. iki bin yedi yılının Haziran ayında başvurdum. Hatta daha başlamadan Temmuz ayında o zamanki dekanımız Ahmet Reşit Ersay özellikle isteyince bir on günlüğüne erken, yani başlamadan önce gelmiştim. Eğitim programları ve Çanakkale'nin sağlık sorunlarıyla ilgili profil sunmak üzere. Yeni açılan bir fakülteydi. Önünü görmek istiyordu. iki bin on iki yılına kadar tek başıma çalıştım. Bir öğretim üyesi ya da bir asistan olmadım. Bu dönem içerisinde iki bin on bir yılında doçent oldum zaten. Ee, Birçok şeye de orada katkıda sunmaya çalıştık. Hem şehirle temasımız oldu hem de e, hastanenin içerisinde. iki bin on iki yılında e, Sibel hocamız, şu anda profesör olan Sibel hocamız e, göreve başladı. E, iki bin on dokuz yılına kadar da Sibel hocamla birlikte e, halk sağlığı çalışmalarını yürüttük. E, bu arada tabii e, projelerimiz oldu. E, özellikle e, benim Sibel Hoca'nın birlikte içinde bulunduğumuz, benim ayrıca içinde bulunduğum üç tane tübitak projesi yürüttük. Onları bitirdik, tamamladık. Onların e, ikisi Çanakkale ile ilgili zaten. E, onun dışında eğitim faaliyetlerimiz oldu. E, üç tane uzmanımız oldu iki bin on iki iki bin on dokuz yılı içerisinde. Şimdi Türkiye'nin farklı yerlerinde sağlık hizmeti sunmaya, katkı vermeye devam ediyorlar. Öğrenciler zaten lisans öğrencileri sürekli e, iki bin on iki yılında, iki bin yedi yılından itibaren vardı. iki bin on dokuz yılında şu anda Anabilim Dalı Başkanımız olan Profesör Doktor Gamze Çan aramıza katıldı. E, onunla birlikte çalışmaya başladık. E, iki bin yirmi iki yılında da e, mecbur hizmetini yapmak üzere Seher hocamız, e, e, yan dal uzmanı, çevre sağlığı uzmanı Seher hocamız bizimle birlikte oldu. Bir yıldır da o da bizimle birlikte çalışıyor. E, şu anda E, dört öğretim üyesiyle birlikte altı tane de araştırma görevlimiz var. E, üçü bu yıl e, umarım tezlerini verip e, üç kişi uzman daha katılandıracağız Türk Sağlık Ordusu'na. E, bu şekilde hizmet sunuyoruz. Halk Sağlığı Anabilim Dalı e, birçok alanda hizmet sunmaya çalışıyor. E, Sağlık Müdürlüğü'yle başından itibaren işbirliği içerisindeydik. E, birçok faaliyette Sağlık Müdürlüğü'nün desteklerini, talep ettiklerini karşılamaya çalıştık. E, belediye ile ortak çalışma planlarımız oldu. Mesela Altın Yıllar Yaşam Merkezi var Çanakkale Belediyesi'nin. Onun kuruluş aşamasına itibaren birlikte olduk. E, pandemi sırasında salgında e, Sağlık Müdürlüğü bizzat bizi e, çağırdı. Hatta görevlendirildik. O, orada e, çalıştık. Onun dışında ben bireysel olarak e, toplum içerisinde sivil toplum örgütleriyle, Çanakkale içerisindeki farklı e, gruplarla birlikte, yani halk sağlıkçının bulunabileceği her yerde bir arada olmaya çalıştım. E, yoğun bir şekilde anabilim dalımız e, birçok alanda e, şehre hem kendi eğitimlerini hem de şehre katkı sunmaya çalışıyor.
Evet, dış paydaşlarla da çalışıyorsunuz ki çok güzel.
Tabii dış payda.
Ee, biraz halk sağlığından bahsettiniz ama ben konuyu biraz açmak istiyorum. Halk sağlığı ne ile ilgilenir?
E, halk sağlığı toplum sağlığını koruyacak bütün konularla ilgilenir. Öncelikle yakından bir kere toplum sağlığını izler. Yani sizin yaptığınızı yapıyoruz. Hastalarınız geldiğinizde önce vitallerini alıyorsunuz. Ondan sonra şikayetini değerlendiriyorsunuz. İşte bunu muayene yapıyorsunuz. O bulgularla yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Biz de toplumun vitallerini önce işte ölüm istatistikleri, doğum istatistikleri, onları çıkartıyoruz. Hastalık istatistikleri, bunları toparlamaya çalışıyoruz. Bunları anlamaya çalışıyoruz. Bunu bir süreç içerisinde bunları görmeye çalışıyoruz. Sonra da müdahale programları geliştiriyoruz. Mesela kronik hastalıklar şu anda en önemli konularımızdan bir tanesi. Süregen bir konu. Siz de biliyorsunuz birçok kronik hastalık hastane kliniklerine çeşitli sorunlu sebeplerle başvurabiliyorlar. Ee, yaşlanma, toplumumuz yaşlanıyor ee, ve giderek daha da yaşlanacak.
Evet.
Mesela bunlardan bir tanesi. Ee, onun dışında e, kazalar, siz acilde mutlaka çok görüyorsunuzdur.
Evet.
E, tüm ölümlerin yaklaşık yüzde on on bir civarı e, yaralanmalar ve kazalara bağlı olarak gerçekleşiyor Türkiye'de. Bu tür konularda politikalar geliştirmeye çalışıyoruz. Mesela obezite ile ilgili obeziteden korunma programları, e, yıllardır bağışıklama programları, çocukların sağlığının korunması, anne sağlığının korunmasına yönelik olarak sağlıklı ortamlarda güvenli doğum yapılması, e, ondan sonra e, onların aşılarının yapılması, takiplerinin yapılması, izlemlerinin yapılması ve özellikle durumlar. Bunlardan biri de salgın. Daha yeni geçirdik. Salgın gibi konularda da e, salgının izlenmesi ve müdahale edilmesi gibi konularda e, hizmet üretmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Salgın deyince ben hemen e, söze girmek <laughs> istiyorum.
Covid on dokuz. Evet.
Covid on dokuz hastalığı sürecinde nasıl bir rol üstlendi halk sağlığı açısından?
Evet. Halk sağlığı aslında buraya gel.
Hem hastanemiz
Evet. Ee, biz hastanenin dışındaydık. Ee, siz içindeydiniz.
içinde.
Siz hastaları karşılayıp bir an önce onların sağlıklarına kavuşturmaya çalıştınız.
E, Covid on dokuz bizim aslında e, e, ilk salgın deneyimimiz değil. Daha küçük salgınlarla da Sağlık Müdürlüğü'yle sürekli temas halinde olduğumuz için bizi ne zaman çağırsalar, yani yardım isteseler, talep etseler, talep etseler biz gidiyoruz ve orada elimizden geleni yapıyoruz. Daha önce Leishmania ile ilgili bir olay olmuştu, ona dahil olmuştuk. Ondan sonra mesela e, hayvanlarda kuduzla ilgili bir olay olduğunda e, yine bizden de e, danışmanlık istemişlerdi. Elimizden geleni yapmıştık ama Covid on dokuz çok farklıydı tabii. E, Mart ayında e, ilk vaka bildirildiğinde Sağlık Müdürlüğü bizi e, ivedi bir şekilde e, olayın içerisinde sahaya inmemizi istedi. Biz hay hay dedik. Önce asistanlarımız, o zamanki görev yapan asistanlarımızı görevlendirdik. Arkasından biz de görevlendirildik ve resmi olarak üç ay boyunca bilfiil Sağlık Müdürlüğü'nde çalıştık. Ne yaptık? Günlük verileri analiz ettik öncelikle. Yani bizim için önemli olan veri analizi ve veriye bağlı olarak nerede nasıl sorun görüyor. Mesela ilk başta e, Çan'ın bir köyünde ve Kepez'de e, e, yoğunlaşmıştı. Hemen o bölgelerin karantina uygulamalarını. Çünkü o zaman karantina dışında yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Aşı yoktu biliyorsunuz. Aşı bir sene sonra ancak hayata girebildi. E, aşı giresiye kadar da yapabileceğimiz en iyi şey insanları birbirine uzak tutabilmekti. Tüm dünya bunu yaptı. Biz de bu yoldan yürüdük. Ama sonuçta aldık. Ee, sürekli olarak sahada izledik. Ee, bazı birimlere eğitimler verdik Gamze Hocam'la birlikte. Ee, mesela kuaförler olsun, e, ondan sonra lokantalar olsun, riskli olabilecek e, birimlere eğitimler verdik. E, sağlık personeline eğitimler verdik. E, bizzat e, salgının çıktığı iş yerlerine, büyük iş yerlerine gidip orada yerinde incelemeler yaptık. Sahadaki arkadaşları destekledik. Sürekli ilçe ziyaretleri yaptık. E, o bizim için çok iyi oldu. Yani neredeyse ilk üç ay içerisinde her gün bir ilçedeydik biz. E, ve ilçede destek verdik. E, ilçeden özellikle sıkışılan zamanlarda, bazı ilçelerde, bazı dönemlerde yoğunlaşmalar oldu. O dönemde talepler, sorulara yanıt verdik. Alınan önlemler, pandemi kurullarına girdik. Pandemi kurullarında görevliydik. O tartışmaların içerisinde yer aldık. Yani Çanakkale'deki e, birçok yönlendirmeyi zaten aslında bunun daha öncesi de var. O çok bilinmez. E, Türkiye salgından önce e, bir influenza salgını zaten dünya bekliyordu. E, bu yüzden de e, pandemi planları hazırlandı. E, biz o planın hazırlanması içinde de vardık. Ondan önceki asistanlarımızın orada rotasyon olduğu dönemde e, Çanakkale pandemi planının hazırlanması aşamasında bayağı bir katkımız olmuştu. Yani o planların planlardan da haberdardık. E, onun için e, başına itibaren içerisindeydik. E, yani bize ihtiyaç olunan danışmanlık hizmeti verdik aslında biz. Yani hizmet yürütümünde kararları tabii biz vermedik. Biz dedik ki şöyle, şunları yaparsanız şöyle sonuçlar elde edersiniz, bunları yaparsanız böyle sonuçlar elde edersiniz. Kararları tabii ki pandemi kurulu, üst kurullar verdi. E, valilik verdi. Yani yetkili kurullar verdi. E, ve buna göre işte iki yıla yakın bir e, aktif bir e, şeyimiz oldu, sürecimiz oldu. Bizim için çok iyi oldu. E, bizim özellikle e, asistanlarımızın eğitimi için çok iyi oldu.
Çünkü bu bir savaş alanı ve biliyorsunuz olgular öğretir. Aslında kitaplardan daha iyi öğretir.
Aynen, aynen.
Aslında herkes için öyle oldu. Klinikte de muhtemelen sizler çok ve asistanlarınız çok şey öğrendiler.
Bizde de öyle.
Ben en çok oradan keyif aldım aslında. Karantina uygulamaları yaptık. Yani Biga'da mesela bir mahallenin karantinasında bizzat polisle beraber gittik, sınırları çektik. E, bu şu alanda olacak, bu alanda olacak diye uygulama yaptık. Sıkıntı çıktığı yerde sıkıntılara müdahale ettik. E, bir daha olmaz umarım diyeceğim ama bu tür salgınlar olacak. Ve olduğunda biz e, içinde olacağız, olmak zorundayız. E, bizim derdimiz şuydu, e, size gelen vakayı azaltmak. Çünkü şunu biliyorduk, e, korkumuz oydu zaten. Size ne kadar çok vaka gelse bir yerden sonra siz hizmet yapamaz hale gelecektiniz. Acillerde olacaktı, yoğun bakımlarda olacaktı, solunum cihazları olacaktı. Ki nispeten oldu bir ara. Yani atakların birinde galiba iki bin yirmi birdeki Nisan-Mayıs ayında atakta ya da Kasım ayında atakta oldu. Bir ara ilçe hastanelerinde yer kalmaması oldu. Bu çok istemediğimiz bir durum. Çünkü hizmet alması gereken insanlar hizmet alamaz duruma gelecek. Yani sizin bütün yoğun bakımlarınız dolu, bütün solunum cihazlarınız dolu. Trafik kazasıyla bir solunum cihazı ihtiyacı olan yirmi yaşında bir insana yardım edemez hale gelecektik. En büyük korkumuz oydu zaten. Biz onun olmaması için elimizden geleni yaptık ama tabii salgının da kendine göre bir doğası var tabii. Çok zor bir olaydı. Bir de insanların günlerce, aylarca evlerine kapanması gerekti. Bu kolay bir şey değil tabii ki.
Evet.
Bu anlatmak bile çok zor. Ee, bir kararların bir kısmı yukarıdan emrivaki bir şekilde devlet tarafından getirilmek zorundaydı. Başka bir yolu yoktu zaten. Ee, bunların hepsinin içerisinde elimizden geldiğince çaba sarf etmeye çalıştık.
Evet. Pandemide hep beraber çok özveriyle çalıştık.
Tabii hep. Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Ee, ben biraz da sağlığın felsefesinden de bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Sağlık nedir? Toplum içinde yeri nedir?
Hı hı. E, çok güzel bir soru bu. Teşekkür ederim. Ee, insanlar yani iki yüz bin yıllık bir e, ömrümüz var. Yani bilim insanları o kadar söylüyor şu anda. Bence birazcık daha fazla gibi gözüküyor. Ee, hep başından itibaren, yani bu özellikle entelektüel kapasiteleri gelişmeye başladığı andan itibaren e, yaşamı uzatmaya, mümkünse sonsuz hale getirmeye hayalini kurmuşlar. İşte bu mitolojideki hikayeler de vardır. İşte Gılgamış Destanı bizim e, e, mitolojimizde de vardır. E, ismini söyleyemedim şimdi. E, işte e, ölümsüzlük iksirini bulur ama onu yılana kaptırır suyun kenarında e, gibi. E, buradaki amaç da bir şey, hep ölümden korunmak, ağrı ve acıdan korunmak olmuş tarih boyunca. E, ama biz sağlığı biraz daha farklı olarak tanımladık. Bunu daha yeni tanımladık aslında. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında tanımladık. bin dokuz yüz kırk ikinci, yirminci yüzyıla kadar da böyle bir tanımlamamız yoktu. Yani hekimlerin tek derdi ölümü mümkün olduğunca engellemek, insanların ağrıları, acılarını dinlendirmek olmuş ama özellikle büyük kentler kurulmaya başlayınca ve Avrupa'da e, kolera salgınları çok büyük kitlelerin ölümlerine yol açınca sağlıkla ilgili algılar da değişmeye başlıyor. Bir de sanayileşmenin e, getirdiği bir etki de var tabii ki bu. Ve yirminci yüzyılda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Dünya Sağlık Örgütü kurulurken e, bakmışlar ki hani bizim elimizde sağlığın bir tane bir şeye ulaşmaya çalışıyoruz ama onun bir tanımı yok.
Tanımıyor.
Ve o zaman sağlık nedir diye işte e, tüm birikimlerini buna yönelik olarak döndüklerinde sağlığın bir tanımını bulmuşlar.
E, biraz ütopik de olsa güzel bir tanım var. Sağlık e, bizim kabul ettiğimiz, derslerde öğrettiğimiz e, yalnızca hastalık ve sakatlık halinin olmayışı değil, e, fiziksel, ruhsal, sosyal olarak tam iyilik halidir. Yani ne demek istiyoruz? Bir kere insanın vücudu, yani hücreleri, organları, dokuları sağlıklı olacak ki fonksiyonlarını yerine getirsin. Ağrısı, sızısı olmayacak. Ruhsal durumu e, sağlıklı olacak. Yani kendini iyi hissedecek. E, günlük hayattaki rollerini yerine getirebiliyor olacak. İşini yapabilecek. Ondan sonra e, e, sosyal hayatında e, e, sorumluluklarını yerine getirecek. E, bir de sosyal iyilik hali. E, çünkü şunu gördük. İşte biraz önce salgında da bahsettik. Aynı şey orada karşımızda. E, insanlar bir çevrede yaşıyorlar. Yani bir kültürel çevre, bir sosyal çevre, e, iş yeri çevresi. Bunların hepsi sağlıkla ilişkili. Yeterli bir gelir düzeylerinin olması, güvenli bir iş ortamlarının olması, temiz suya ulaşabilmeleri, temiz havaya ulaşabilmeleri hepsi sağlığı belirliyor. Bu sosyal iyilik hali sağlığın içerisinde. İşte halk sağlığı tam aslında bu sosyal iyilik hali içerisinde. Ee, bunu e, bin sekiz yüz yıllarda, bin yedi yüz yılların sonları, bin sekiz yüz yıllardan itibaren bu ölüm istatistiklerini incelemeye başlayınca sosyal tıpçılar fark ediyor. Ee, Virchow'un, ünlü Virchow'un, patolog olarak bilinen Virchow'un bir Silezya salgını incelemesi var. Mesela diyor ki bu olay sadece mikroplarla kaynaklanmıyor ki. Mikropların olduğu yerlerde diyor yoksulluk var diyor. İnsanlar üst üste kalıyorlar diyor. Biz bu hastalığı ilaç bulsak da fayda edemeyiz diyor. Yani bizim öncelikle bakmamız gereken şey önce bu yoksulluk, eğitimsizlik. Mesela eğitim çok önemli bir sağlık girdisidir. Yani e, düşünsenize şu anda insanlar ne kadar rahat da eğitime ulaşabiliyorlar. Bundan bir elli yıl önce, bundan da elli yıl önce bu çok mümkün değildi. İşte bunların hepsi sağlığın girdisi. Yani bir insanın sağlıklı olabilmesi, yani sağlık diyebilmemiz için sosyal bileşenlerinin e, mümkün olunca yerinde olması, e, ruh sağlığının yerinde olması, e, fiziksel sağlığın yerinde olması e, gerekiyor. Tüm bunlarla ilgili politikalar işte bir halk sağlığı, public health uygulamaları olarak e, gündemdeki yerini alıyor. E, aslında hekimliğin kökeninde de var. Yani şeye kadar baktığınızda Hipokrat'a kadar. Hipokrat mesela şey der, yerler, sular, havalar diye bir e, meşhur bir kitabı vardır. Günümüze kadar da gelmiştir. Hekimler önce bulunduğu coğrafyanın suyunu, havasını tanısın, iklimini tanısın. Bunları bilmeden hekimlik yapamazsınız der. Hakikaten de öyledir yani. İçinde bulunduğunuz havanın çöl ikliminde misiniz, rüzgarlı bir yerde misiniz, ondan sonra ne bileyim yağmurlu bir yerde misiniz? Bunların hepsi size gelen hastalıkların şeylerini değiştirir, boyutlarını değiştirir. İşte o dönemden beri bilinir aslında, söylenir ama sistematik hale gelmesi için dediğim gibi insanların ölüm nedenlerinin ve hastalık nedenlerinin istatistiksel olarak izlenmesi gerekiyordu. Bu da ancak on sekizinci yüzyıldan sonra olabildi. Günümüze de bu şekilde geldi. Biz hala bunu kabul ediyoruz. Yani sağlık fiziksel, ruhsal, sosyal tam iyilik hali. Eğer biz o, bunların hepsini sağlıyorsak sağlıklıyız diyoruz ve tüm sistem Yani kurduğumuz bu kadar büyük sistem, tıp fakülteleri, hastaneler, aile sağlığı merkezleri, e, tüm işte hekimler, hemşireler aslında bu üç bileşeni sağlıyor. Siz kliniklerde daha çok fiziksel ve ruhsal sağlıkla ilgileniyorsunuz. Birazcık sosyal sağlıkla da ilgileniyorsunuz aslında ama e, sahada biz sosyal sağlıkla ilgileniyoruz. E, ve bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki hepsi bir arada her zaman olmuyor. Bazıları da şey diyor, yani bu ütopik bir hedef. E, buna ulaşılması hiçbir zaman çok mümkün olmayacak. Olabilir. E, ütopya iyidir. E, mümkün olunca sizi yaklaştırır. Yani o seviyeye yaklaştırır. E, bütün sağlık ordusu, tıp ordusu insanları fiziksel, ruhsal, sosyal olarak iyi hale getirmeye çalışıyor.
Evet. Halk sağlığının Çanakkale'de yürüttüğü başka örnek çalışmalar var mı? Neler yapıyorsunuz?
E, şimdi Çanakkale'de e, iki bin yedi yılında itibaren gelmeye başladığımızdan andan itibaren öncelikle e, biraz önce bahsetmiştim. Bir Çanakkale'nin portföyünü çıkartalım. Hani nedir Çanakkale'de, neyle uğraşacağız? Bir hastane kuruyoruz. E, üçüncü basamak bir hastane kuruyoruz. Önceliklerimiz neler olacak? Öncelikle ona baktık. Yani onu bir belirlemeye çalıştık. E, nitekim şunu gördük. E, Çanakkale e, Türkiye'den daha yaşlı bir il. E, ve yaşlılığa bağlı sağlık sorunları öncelikli. Özellikle kronik hastalıklar, kalp hastalıkları, kanserler, kanserler. E, muhtemelen o zaman çok istatistiklerde bunu çok gözlemleyememiştik ama çünkü ölümleri daha, daha rahat görebiliyoruz ama ruh sağlığı problemleri, e, diyabet gibi problemler, e, bunlar da Çanakkale'deki en fazla görülen e, sorunlar arasında. Bir bunu yaptık. E, en ağırlıklı yaptığımız şey halk sağlığı alanı eğitim çalışmaları. Lisans ve lisansüstü eğitim çalışmaları. E, bunun dışında toplumla ilgili e, bilgilendirme çalışmaları, e, eğitim çalışmaları yürütüyoruz. Ama e, ilk andan itibaren şehrimizdeki kamu kurumlarıyla e, temasımız oldu. İl Sağlık Müdürlüğü'yle iki bin sekiz yılından itibaren, yani başladığımız andan itibaren çok güzel, e, çok kaliteli bir ilişkimiz var. E, Hepsine çok teşekkür ediyorum. iki bin sekiz yılından itibaren hem İl Sağlık Müdürü hem de çalışan arka doktor arkadaşlara e, hem biz onlardan çok faydalandık hem de onlara katkılar sunmaya çalıştık. Mesela iki bin on yılında e, Lapseki'nin Dumanlı Köyü'nde mezotelyoma vakaları saptandı. E, bunu göğüs hastalıkları, jeoloji, halk sağlığı birlikte inceledik ve o bölgede bazı şeylerin en azından düzeltilmesi için elimizden gelen katkıyı sunduk. E, mesela dönem dönem köylerde e, sularla ilgili sıkıntılar olduğunda su, özellikle köy muhtarlarının eğitimlerine destek olduk. E, anlık problemler oldu. Mesela e, bir bayramdan önce, e, bayram işte Azerbaycan'dan gelen vaka, yerli vaka değildi, bir kuduz vakası oldu. Herkes panik haldeydi. Enfeksiyonla birlikte oraya gittik. E, yerinde onu elimizden geleni yaptık. E, diğer bakan müdür, müdürlüğün istediği çalışmalarda onlara e, teknik destekler sunduk. Bunun dışında sadece müdür değil, belediye ile birlikte çalıştık. E, Çanakkale Belediyesi ile birlikte. Özellikle Altın Yıllar Yaşam Merkezi yaşlıların e, günlük hayatlarını kolaylaştırmaya yönelik olarak özellikle sağlığı yerinde, evlerinde yaşayan yaşlıların sosyal alanlarda kendilerini iyi hissetmelerini sağlayabilecekleri çok güzel bir merkez var Çanakkale'de.
E, bu merkezin kuruluşu aşamasına itibaren danışmanlık hizmeti verdik ama biz onlardan daha çok yararlandık işin açıkçası. Hem orada eğitim yapıyoruz hem de orada e, bir uzun vadeli kohort çalışması başlattık. Gerçi hem salgın hem deprem faaliyetleriyle birlikte biraz e, aksadı. E, ama bunları yerine getirdik. Sadece kamu kurumlarına değil, sivil toplum örgütleriyle de temasımız oldu. Ee, özellikle çevreyle ilgili olan e, mücadelelerde benim bireysel olarak katkılarım oldu. Onlara yardımcı olduk. İlçelerde çalışmalarımız oldu. Mesela Ezine İlçesi Tarım Bölgesi. Orada mesela kene, keneye bağlı Lyme hastalığıyla ilgili çapalı çalışmalarımız oldu. E, projelerimizden bir tanesi e, alüminyumun yüksek olduğu bölgelerdeki sağlık sorunlarıydı sularda. Bir tanesi Çan bölgesinde, Lapseki'de ve Çanakkale'de hava kirliliği, tübitak projesinde hava kirliliği çalıştık. O çok büyük kapsamlı bir çalışmaydı. E, bunları yürüttük. Yürütmeye devam ediyoruz hocalarımız ve asistanlarımız. Mesela şimdi e, tezlerimizden bir tanesi Kepez'de. E, biliyorsunuz ki e, sular kireçli.
Evet.
E, bu kireçli suyun aslında sağlıkla ilgili etkisi daha olumlu. Yani özellikle kardiyovasküler hastalıklardan, osteoporoz gibi hastalıklardan, bazı hastalıklardan koruduğu söylüyor çalışmalar. E, kalp damar cerrahisi çok hoş bir çalışma yapmış. E, bir tanımlayıcı çalışma. Kendine gelen vakalarda e, Kepez'deki e, vaka azlığının üzerinden e, yani bize e, Kepez'den daha az vaka geliyor. Daha şey, onu bize baz aldık ve bunu şimdi bir saha çalışmasıyla acaba gerçekten e, kırk altmış yaşta on yıldan fazla Kepez'de yaşayan insanlarda e, şey var mı? E, kardiyovasküler hastalık sıklığında fark var mı diye ona bakacağız biz de. Onu yakalamaya çalışacağız. E, nadir hastalıklar çalışıyor arkadaşlarımız. E, genelde biz aslında sık görülen hastalıkları çalışırız ama konsept değişiyor sürekli. Ondan sonra yeni konular çalışıyorlar. E, devam edeceğiz. Yani hem araştırma ile ilgili olarak hem de eğitim. Ya bir yandan da onu hiç bahsetmedim. Hem e, lisans eğitimi hem de uzmanlık eğitimi çalışmalarımız devam ediyor. Üniversitenin içerisinde de lisansüstü eğitimlere de destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince hocalarımızla birlikte.
Çok güzel hocam, çok güzel. E, son olarak vurma, vurgulamak istediğiniz, bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bir şeyler var mı ya da?
Evet, çok teşekkür ederim. Öncelikle böyle dediğim gibi fırsat verdiğiniz için. Ee, sağlık çok karmaşık bir konsept aslında. Yani sağlık dediğiniz şeyi yerine getirmek e, hastalığı tedavi etmekten biraz daha karışık olabiliyor. Bu yüzden de e, çok farklı bakış açılarına ihtiyaç var. E, biz e, küçük bir ilde henüz çok da büyük olmayan bir üniversiteyiz ama e, bu, bu işbirliklerini arttırmamız gerekiyor. Yani hem üniversite içerisinde hem de üniversite dışında. E, çünkü insanların e, sağlıklı olma durumlarını ve hasta olmalarını etkileyen birçok faktör var. Bunları incelemeye ve izlemeye ihtiyacımız var. E, bunun dışında o yüzden de daha fazla bizim de ve bizimle beraber çalışacak gruplarla da işbirliğine açık olduğumuzu söylemek istiyorum. Mesela Çanakkale'nin bir afetle ilgili hazırlanmaya ihtiyacı var.
E, er geç e, ya uzaktan ya yakından e, ciddi bir depremle karşılaşacağız. Yani bunun kaçarı yok. Yani Türkiye'nin her yerinde bunu göreceğiz. E, deprem e, olaylarından birkaç ay sonra unutuluyor. Bir daha hiç olmayacakmış gibi geliyor insanlara ama öyle değil. E, bu konuda mesela çalışmalara ihtiyaç var. Biz kendimiz, kendimiz e, olağan dışı durumlarda sağlık hizmetleri açısından buna gerekli destekleri vermeye hazırız. E, yine dış paydaşlara ihtiyaç var burada. Hani hem devletin hem sivil toplumun hem farklı kurumların, üniversitenin farklı kurumlarının ciddi anlamda bunlara ihtiyaçları var. Ee, onun dışında bizden talep edilen sağlıkla ilgili konularda da e, yani kurumların talep ettiği konularda elimizden gelen desteği vermeye hazırız. Ee, yaşlı sağlıkla ilgili ciddi çalışmalar ihtiyaç var. Çanakkale bölgesi e, iki bin kırk iki bin elli yılına kadar şu anki yaşlı popülasyonun iki katına çıkacak ve bunların yüzde kırk kırk beşi kırsal alanda yer alacak. E, Bunlara hizmet götürmek, hizmete ulaştırmak oldukça zorunlu, zahmetli olabilir. Ama bu Türkiye'nin de bir gerçeği. Yani karşı, karşı karşıya kalacağı bir geleceği. Buna hazırlanmamız gerekiyor. Özellikle şu anda kırk altmış yaş arasındaki grup önümüzdeki yirmi yıl içerisinde altmış beş yaş, yetmiş yaş ve yaşlı gruba girecek. Eğer hazırlanmazsak, çünkü şu anda Türkiye'nin yaşlı nüfus oranı yüzde dokuz tüm Türkiye'nin. Çanakkale'nin ise yüzde on altı. Çanakkale'nin yüzde yirmileri aşacak. Yani iki bin kırk iki bin ellilerde Türkiye'nin de yüzde on dört on beşlere çıkacak. Büyük bir yaşlı popülasyon demektir ve bu aynı zamanda biliyorsunuz Alzheimer, Parkinson gibi kendine bakamayan, bakıma ihtiyacı olan milyonlarca insan demektir. Çanakkale'de binlerce insan demektir. E, bu konuda hazırlıklarımız çok yeterli değil. E, yani burada e, bir halk sağlıkçı olarak en çok üzerine çalışmamız gereken konulardan bir tanesi bu. Yani bir anda gözümüzü iki bin ellilerde açacağız ve ihtiyacımız olduğu kurumları göremeyeceğiz ve çaresiz bir şekilde. Çünkü insanlar kendi ihtiyacı ve bir şekilde karşılıyorlardı insanlar ama çok zor koşullarda karşılıyorlar. Bunların altyapılarını sağlamaya ihtiyacımız var. Özellikle üniversite eğitim açısından üniversiteye düşen görevler var. Bunları yapmak gerekiyor. Halk sağlığı bu konuda destek vermeye hazır. E, dinamik bir ekip. E, gerçekten iyi bir ekip. Yani dört tane öğretim üyesi, altı tane ki asist araştırma görevlisi ki daha da artacak görünüyor. E, bu dinamizmden ben e, şehrin e, yararlanmasını öneriyorum. Çünkü bazı alanlarda talep edildiği takdirde katkı sunabiliyorsunuz. Biz çünkü bizim birinci görevimiz eğitim ve araştırma. Yani hizmet sunumu değil ama hizmet sunumunda her zaman katkıya hazırız. O yüzden yani son olarak söyleyeceğim şey şehirde e, sağlığı önceleyen ve geleceğe yönelik planlama yapmak isteyen tüm kurum ve kuruluşlarla, sivil toplum örgütüyle e, katkı vermeye hazırız. Onları e, tıp fakültesindeki e, dekanlığımızda her zaman bekleriz. Yolumuz ve kapımız açık. Size de halk sağlığını ve bölümümüzü anlatma fırsatı verdiğiniz için hem kendim adına hem de anabilim dalına, hocalarım adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum hocam. Programımıza katıldığınız için, katkılarınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Ve haftaya başka bir konu ve konuğumuzla görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.